Merhaba sevgili izleyenler, Cine beş T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Yağmur Güven. Bugün yanımda Miss Humanity birincisi İroda Dosyozova var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Türkiye'yi temsil ettin.
Evet,
Nasıl oldu bu süreç? Biraz bahseder misin?
tabii ki. Çok heyecanlı oldu benim için ve Türkiye'yi temsil etmek benim için çok büyük bir gururdu.
Hı hı.
Ve birinciliği almak e, daha da beni çok gururlandırdı Türkiye'nin adına.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Ve hiç beklemiyordum. Yarışmaya gittim. Ee, yarışmada böyle çünkü yirmi dört tane ülke vardı. Oradan birinci olacağımı hiç düşünmüyordum. Daha doğrusu ve e, hiç fotoğraf bile paylaşmadım sosyal medyada.
Hı
Yani derece alamazsam belki.
hı. Hı.
Çünkü yirmi dört tane ülke var. Ondan sonra işte yani Allah büyük.
Evet.
Ben de e, hiç fotoğraf paylaşmadım. Sonra dedim ki yarışmayı kazandığım gün kazandığım zaman fotoğraflar paylaşırım.
Fotoğraf paylaş. Öyle bir şey totem yaptın kendine.
Evet. Ondan sonra ben yani Türkiye diye şey yaptığı zaman sunucu söylüyor ya. O zaman kendi kendime alkışlıyorum, inanamıyorum yani. O kadar mutlu oldum. Öyle güzel geçti.
Bu arada gerçekten çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzelsin. Biz de kendi adımıza gurur duyuyoruz bizi temsil ettiğin için.
Teşekkürler.
Çok mutlu olduk. Ee, hangi ülkeler vardı? Böyle birkaç tanesini sayar mısın? Bir iki tanesini.
Tabii ki. Belarusya vardı.
Hı hı. En böyle sence aa, o kesin olur dediğin hangisiydi?
Belarusya. Belarusya çünkü çok güzeldi.
Hı hı.
Belarusya'dan vardı, e, Ukrayna'dan vardı.
Hı hı.
Sonra e, Portugalya vardı, Fransa vardı.
Hı hı.
Yani baya çok güzel kızlar vardı.
Bayağı var.
Evet, Afrika'da vardı.
Hı hı.
Yani Afrika'dan da.
Süper. Sen bizi temsil edip birinci oldun.
Ya çok güzel. Evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz biz de kendi adımıza. Çok mutlu olduk.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bizim programımızda genellikle böyle minik dostlarımızla ilgili konuklarıma sorular soruyorum. Sana da şimdi birkaç tane soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Evcil hayvanın var mı?
Tabii ki. Evet, bir tane kedim var.
Kaç yaşında?
Şimdi bir yaş oluyor ama eee, şey ben çünkü yurt dışına gittiğimden dolayı evet sürekli gidip geliyorum.
Hı hı. Sürekli gidip geliyorsun değil mi? Ona vakit ayıramıyorum. Hı hı.
O yüzden arkadaşıma verdim ama baya çok özlüyorum. Her eee, bakamıyorum ama gidip bakıyorum arada.
Evet. <laughs> Çok güzel. Şimdi, eee, Türkiye'de şöyle bir sistem var. Hayvanları genellikle Ee, yurt dışında da var da daha çok burada üretmek için e, çok büyük paralar veriyorlar. Hayvanları üretiyorlar ve aynı zamanda e, bunların satışını yapıyorlar.
Evet,
Biz bunun e, durdurulmasını istiyoruz açıkçası. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
anladım.
Hayvanların parayla satın alınmasına.
Ben eee,
Yani sahiplenmenin daha doğru olduğunu düşünüyoruz.
evet yani sahiplenmek daha da iyi.
Hı hı.
Eee, öyle düşünüyorum ben de.
Değil mi?
Ama böyle Türkçem tam değil, o yüzden anlatamıyorum.
Evet, öyle. <laughs> O yüzden.
Eee, tabii ki hayvanlar yani satılmak böyle bir şey ben de karşıyım.
Hı hı. Şimdi özel günlerde genellikle böyle sana da olmuştu belki ama özel günlerde hayvanları, daha doğrusu kedi, köpek e, hediye ediliyor. Değil mi?
Evet.
Ben bunu çok doğru bulmuyorum İrana. Sence?
Tabii ki böyle hayvan hediye edilir mi yani? Ben de çok görüyorum çünkü hayvan hediye, hediye edilmez.
Evet. Aha. Kutuya koyup böyle sanki bir eşyaymış gibi hediye ediliyor.
Yok. Aynen yani ben de bunlara karşıyım.
Hı hı.
Ee, tamam doğum günü olabilir, bir şey özel gün olabilir. Onda yani hediyeleri oluyor.
Ve beraber gidip alın, seç seç yani gidin barınağa beraber bir hayvan edinin birbirimize ama kutuya koyulup hediye edilmesi, eşya gibi bakılması, değil mi?
Ama hayvan aynen aynen. Evet, aynen.
Şimdi psikologlar, önceki konuma da sormuştum bunu. Psikologlar hayvanların, geçen bir video izlemiştim yine, söylemiştim diğer e, programda da. Psikologlar hayvanların e, psikolojiye iyi geldiğini, e, hayvan beslemenin, onlara e, vakit ayırmanın ruha iyi geldiğini söylüyorlar. Sen de öyle oldu mu?
Evet. Evet, ben daha çok yalnızlığı seviyorum.
Hmm.
Ve e, yalnızlığı sevdiğim için yanımda böyle <laughs> konuşmayan bir hayvan. <laughs> Yani konuşmayan hayvan.
O zaman, o zaman sen papağanları ve kuşları istemiyorsun.
<laughs> Konuşan değil. Yok, e, konuşmayan derken yani bir sakin bir.
Bu arada İrina'nın Türkçesi birazcık şey olduğu için azıcık böyle o yüzden <laughs> bazen karıştırabiliyor. Konuşmayan hayvanlardan kastımız sessiz hareketsiz hayvanlar.
Ay çok güldüm biraz. Şimdi konuşmayan derken böyle şey oluyor ya hayvanlar. Mesela ev içinde hareketli olan.
Hareketli mi? Ha ha okey.
Hareketli olan hayvan pek sevmiyorum. Böyle sakin, kedi gibi.
Hmm.
Yani kedileri daha çok seviyorum.
Yani onlara vakit ayırmayı çok şey yapamazsın.
Evet.
Yalnızlığı sevdiği için kedi sana daha uyumlu o zaman.
Evet.
<laughs> Hı hı.
Kedi daha uyumlu bana. Ama kendim böyle köpekleri de mesela kedileri de çok seviyorum. Kediyi daha çok seviyorum. Neden? Ee, sakin ve böyle köpek gibi değil sonuçta.
Evet.
Köpekleri seviyorum ama dışarıda.
Hı hı. Kedi biraz daha şey hem böyle hem eve bağlıyor hem de daha egoist bence.
Ee, evet.
Kedi birazcık ego var.
Aynen ben.
Yani ona diyor ki bana benim istediğimi yapacaksın diyor. Köpek biraz daha böyle daha böyle daha sevecen.
Evet.
Kö- Kedi biraz daha böyle <laughs> ama benim kedim var. Ben kedilere bayılıyorum ya. Vallahi çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Ben de kedimi yani aç kalmıştır, yok şöyle olmuştur, böyle olmuştur. Çok merak ediyordum.
Hı.
Yani eve bağlayan bir tek kedi.
Ee,
Ama senin e, bu işte birincilik durumların, yarışma durumların olduğu için zaten hayvan bakmak için en doğru şey yapmışsın, arkadaşına teslim etmişsin.
evet, aynen.
E, çünkü o süreç çok zor değil mi? Yani o e, sürekli şeylere gidiyor muydunuz?
Evet.
Ülkelere gidiyor muydunuz farklı ülkelere yoksa bir yerde mi oluyordu?
Yarışma mı?
Beraber tur yapıyor muydunuz
Evet. Ee, orada ben ilk defa yarışmaya gittim ve e, ilk defa ve en son oldu.
yarışmada? Hı hı.
<laughs> Çünkü çok e, yoruluyorsun.
Hmm. Onda da birinci oldum diyorsun.
Evet, <laughs> onda da birinci oldum. Ama çok yoruldum böyle e, şey turlara gidiyorsun, işte sponsorlara gidiyorsun, e, reklamları yapıyorsun, otelin çekimleri oluyor.
Hı hı. Değil mi? Hı hı.
Yani makyaj malzeme, parfüm falan derken yani on beş gün nasıl geçtiğini anlamadım ben.
Hı hı.
Bayağı bir on üç gün sürdü.
on beş gün sürdü. Hı hı.
Yani e, on beş gün, bugün on beş gün oluyor. on üç gün oldu ve efendim
Hı hı. Ne zaman açıklandı? Ne zaman açıklandı birincilik şeyiniz? Yarışmanın yirmi sekizinde.
yirmi sekiz. Hı hı, yirmi sekizde.
Okey, süper ya.
Evet.
Peki bu yarışmadan başka hayalin var mı böyle başka bir yarışmada birinci olmak gibi? Daha üst, daha seni mutlu edebilecek daha fazla bir şey.
Öyle bir şey hiç aklımdan geçmedi. Bu yarışmaya da e, gideceğim zaman derece alırım diye gittim. İlla birinci olacağım diye değil. Yani derece almam yeterli benim için. Çünkü orada yirmi dört tane ülke olduğu için böyle bir şeyim yoktu benim.
Hı hı.
Yani yirmi dört tane kızdan birinci olma e, şey ne diyorsunuz?
Hayal, birinci olma ihtimalim mi?
Evet, ihtimali yoktu. Çünkü e, yirmi dört tane ülkenin içinde birinci seçilmek. Mesela şimdi birinci seçildim ben burada. Başka bir yarışmaya da katılabilirim. Ama orada ikinci seçilirsem ve üçüncü seçilirsem zoruma gider benim.
Hı hı. Hmm.
<laughs> O yüzden düşünmüyorum artık.
Değil mi?
Ee, ama ben kendi ülkemi değil, Türkiye'yi temsil ettiğim için çok mutluyum. Mesela Türkiye'yi temsil etmek, başka bir ülkeyi başka bir ülkede temsil etmek çok büyük bir şey bu.
Evet.
Neden? Çünkü ben başka bir ülkeyi teslim ediyorum. Teslim değil, temsil.
Temsil. <laughs> Bir şey olmaz, sorun değil.
Evet, e, temsil ediyorum. Çünkü yani mesela Türk olarak Türkler, e, Türk vatandaşları belki de derdi.
Hı hı.
Bizim vatanımızın adından çıkıyor, hiçbir derece alamadı.
Hı hı.
Yani öyle bir şey de olabilirdi mesela.
Evet, evet.
Öyle bir konuşma da olabilirdi. Bunları düşündüm ben.
Hı hı.
Ve e, şu anda çok mutluyum ama başka bir yarışmaya da katılmayı düşünmüyorum.
Düşünmüyoruz. Peki e, Türk tanıdıklarından veya tan- tanınan isimlerden herhangi bir tebrik mesajı geldi mi?
Tabii ki.
Değil mi?
Herkes, arkadaşlarım, yani ben birinciliği aldım. Ben Instagram, sosyal medya zaten artık herkes kullanan bir.
Hı hı. Dönemdeyiz.
Evet. Eee, o yüzden herkesten mesaj aldım. Çok mutlu oldum. Herkes beni tebrik etti ve en yakın arkadaşım burada Elmira Norezi.
Hı hı. Hı hı.
E, o İranlı. Onu çok seviyorum. Yani popüler falan değil. Benim en yakın arkadaşım. İyi günümde, kötü günümde olan.
Ne güzel.
E, benim için ağladığı gözyaşları görünce daha da çok mutlu oldum yani.
Ya.
Kendimden gururlandım.
Aynı yarışmadaydınız. Aynı yarışmada değildiniz değil mi?
Nasıl? Yok.
Dışarıdan izledi. Okey, anladım. Ben aynı yarışmadasınız sanmıştım.
Yok. Aynı yarışmada değil.
Hı hı. Ama kendin hani şunu söylüyorsun. Ben mutlu olmak önemli. Sonuçta orada bir beklentiyle gitmedim ve o şekilde birinci oldum ve daha çok mutlu oldum diyorsun.
Evet.
Aslında beklentiye girmek de bir yerde e, üzüntüye yol açabiliyor.
Evet.
Sen beklentiye girmeden birinci oldun.
Aynen.
Çok güzel bir şey bu.
Evet.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Teşekkür ederim.
Ama ileride başka bir şeye katılmak istemiyorsun herhalde. Çünkü dedin ikinci olmak birazcık zoruma gider diyorsun. Ama bence orada da birinci olurdun.
İnşallah ama e, düşünmüyorum ama teklifler var şu anda yarışmalar için.
Hı hı. Hı hı.
E, ben kendim Türkmenim, Türkmenistanlıyım. Benim annem Ukrayna, babam Türkmen.
Hı hı.
Ama Türkmenistan adına çıkmak istemedim orada.
Türkiye.
Türkmenistan değil. Çünkü ben Türkiye'ye artık e, çok alıştım ve çok seviyorum.
Benimsedin. Hı hı.
Türkmenistan'ı da çok seviyorum tamam ama e, Türkiye adına çıkmak içimden geldi oraya.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki modelliğe kaç yaşında merak saldın?
Ben yirmi iki yaşımda başladım ve başladığım zamanlar e, kendim estetisyen olarak çalışıyordum ve kalıcı makyaj olarak çalışıyordum Ataşehir'de.
Hı hı. Hı hı. Nerede?
Ve orada e, ilk başladığım zamanlar arkadaşlarım sebepçi oldu.
Ataşehir'de, Türkiye.
Herkes diyordu manken gibi fiziğin var, yüzünde manken gibi. E, sen bir eğitime başla diye.
Hı hı.
Sonra eğitime başladım ben. E, yavaş yavaş böyle işler gelmeye başladı, defileler falan. Ve işimi kendi işimi bıraktım ve defilelere başladım sonra.
Hı hı.
Bir ara ara verdim tabii ki. Ee, ondan sonra yine devam ediyorum ama hobi olarak e, çok seviyorum mesela işimi, defilemi.
Hı hı.
Ee, çıkmak, modellik yapmak, yani bunun gibi şeyleri seviyorum. Hobi olarak e, yine ilerledi, iler, <laughs> ilerledi, ilerledi.
<laughs> Bir şey olmaz.
<laughs> İleride yapmak istiyorum yani.
Hı hı. İlk defileni nerede yaptın?
İlk defilem Burak Öğüt.
Hı hı.
Ee, şeyde olmuştu. Kalamış Otel karşıda.
Hı hı.
Barış Küçük Çiftçi yapmıştı. Ve çok heyecanlıydım ilk defa defileye çıktığım zaman.
Hı hı.
Ee, bundan üç buçuk sene önce, yani dört sene önce. Artık böyle bir heyecanın böyle şey kalmadı artık.
Kalmadı. Zaten artık birinci oldun. Artık bu saatten sonra heyecanın kalmasın.
Aynen ama e, yine de böyle mutluluk heyecanı oluyor.
Tabii ki de onlar mutluluk heyecanı.
Ben şöyle seviyordum. Adriana Lima'yı seviyordum mesela.
Hı hı.
Onun podyuma çıkışı, yürümesi mesela ama e, Türkiye'de Çağla Şikel var.
Evet.
Onun iki tane çocuğu var. Ama yine de güçlü durması ve her zaman dik durması çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Yani ona benzetmeye çalışıyordum <laughs> kendimi.
Evet.
Yani Çok seviyorum mesela Çağla Şikel'i.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ünlü modelleri falan da e, hiçbiri
Türkiye'de hangi modelleri böyle Çağla'dan başka, Çağla Şikel'den başka kimleri e, beğeniyorsun?
Türkiye'de bir de şey e, Tulin Şahin var.
Hı hı, evet.
Onu da çok seviyorum. Yürüyüşü ve karakter olarak da e, kendisini böyle şey e, egolu değil.
Hı hı. Hı hı. Evet, Tülin Şahin'i.
O hoşuma gidiyor.
Hı hı. Azra Akın'ı biliyorsun. Dünya güzeli olmuştu. Kaç yılında olmuştu? Çok hatırlamıyorum. Azra Akın dünya güzeli olmuştu. Türkiye'yi temsil etmişti. O da çok güzel bir model. Evet, İrona çok tatlısın.
Teşekkürler.
Ee, şimdi peki imkanım olsa böyle hiç böyle e, defileler olmasa, onlar olmasa, bunlar olmasa. Evde ciddi samimi bir cevap istiyorum. Kaç tane hayvan beslersin?
Yani
Kedi ama seviyorsun değil mi en çok? <laughs>
<laughs> ilk defa kediyi söylüyorum çünkü kedileri çok seviyorum ben. Yani e, kendim tek başıma sadece evde böyle e, iş sabah akşam böyle işim olsa e, ne diyorsun sabah?
Üç tane.
<laughs> Evet, sabah gidip akşam gelecek böyle işim olsa mesela.
Sabah akşam. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama e, sadece kedi beslerdim evimde. Beş tane besleyebilirdim yani.
Beş tane.
Evet.
Wow.
İsimlerini de koyardım.
Hazır şimdiden hazır isimleri.
Evet, çünkü kedileri çok seviyorum ben.
Hı hı.
Yani ben e, mesela bir kedi veya köpek yanıma geldi, hemen bir isim takıyorum kendine göre. <laughs> İsim takıyorum mu? Yok.
Ben de öyleyim. Doğru söyledin. İsim takıyorum.
Evet, isim takıyorum. Bu hoşuma gidiyor. Böyle çok seviyorum ben.
Hı hı.
Yani e, küçük kedi olduğu zaman da hemen büyük olsun, küçük olsun hemen bir isim takıyorum ben.
Hepsine. Evet.
Kendi ismi olsun.
Sokakta çok fazla kedi var. Mesela Türkiye'de kesin rastlamışsındır.
Evet.
Her sokakta yani o kadar çok kedi var ki.
Evet.
Ama insanlarımız bence biraz duyarlı. Yani biraz demeyeyim, çoğu duyarlı.
Evet.
Çünkü eve çok alıyorlar. Yani kedileri dış sokaktan eve alan bir sürü insan tanıyorum.
Aynen.
O yüzden de e, gerçekten bu konuda Türk halkı duyarlı olduğunu düşünüyorum.
Evet, ben Türkiye'yi o yüzden çok seviyorum. Çok merhametli, hayvanları seven, böyle evet.
Evet. Evet. Çok merhametliyiz.
O yüzden e, Türkiye'yi çok seviyorum. Türk insanlarını, Türk milletini. Böyle hayvana sahiplenmesi, hayvana hep sahip çıkması bu hoşuma gidiyor.
Hı hı. Evet, mesela burada sokakta biri kaldığı zaman veya bir şey olduğu zaman bu muhakkak biri kapısını açar. Gerçi şu dönemde artık bu kadın cinayetleri vesaire çok olduktan sonra herkes herkese çok güvenmiyor.
Evet,
Ama genel olarak bir milletimizde bir merhamet duygusu var.
aynen. O yüzden e, Türkiye'den hiçbir zaman e, gitmeyi, başka bir ülkede yaşamayı düşünmüyorum.
Burada evlenmeyi düşünüyorsun,
Evet, burada.
<laughs> değil mi?
Evet, o zaman e, ben çok teşekkür ediyorum sana programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
E, programımız bitmeden sana ufak bir hediyemiz var. Hemen onları alalım lütfen arkadaşlar.
Teşekkürler.
Evet İrada, sana S D M Kozmetik'in şampuanı ve keratin bakımını hediye ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak.
Teşekkürler size.
Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.